Hepinize merhaba arkadaşlar, ben alicuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber csgo ile rekabetçinin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 yıllık ve 5 yıllık madalyası olan hesapta hile açıyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce hemen hesabı göstereceğim. 10 yıllık ve 5 yıllık tecrübe jetonu var. Hemen profilden de göstereceğim. Fake olmadığını görün arkadaşlar. Envanter. Gördüğünüz gibi iki madalya da burada duruyor arkadaşlar. Kesinlikle fake değil. Bildiğiniz bu hesaptayım. Şimdi size bu hesabın avantajlarından falan bahsedeceğim. Hesap Prime değil bu arada. Normalde Prime hesapla çekiyorum videoları. Ancak 10 yıllık Prime hesaplar bildiğiniz gibi çok pahalı. Yani bir 1000 lira eder anasını satayım 10 yıllık madalyası olan hesaplar. O yüzden hesapları kendiniz Prime yapıp kasıp satabilirsiniz. Hani bugün anlatacaklarım zaten buna dayanıyor biraz. Benim için en önemli olan pistol roundunu az önce kaybettik arkadaşlar. Bu arada kullandığım hesabı bana xhanger Store verdi arkadaşlar video çekmem için. Sizler de bu tarz hesapları biraz anlatacağım konuya dayanaraktan alabilirsiniz arkadaşlar. xhanger Store'da var. Açıklama kısmında xhanger Store'un linki var. Instagram.com/xhangerstore arkadaşlar. Güvence, ürünler falan her şey profilde mevcutmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bizim klasik video girişimizi yapalım. Şu an arkadaşlar Instagram'ı takip eden son 5 kişi sağ üstte çıkıyor. Instagram'ı diğer videoda ekrana adının çıkmasını isteyen arkadaşlar şu an takip edip adını çıkartabilir arkadaşlar. Şimdi bir killimizi aldık. Bu arada trigger bot'u açtım. Uzun zaman sonra trigger bot kullanıyorum artık. Bunu kendi ellerimle öldürdüm. Şunun bir silahını almaya gidelim. Hop aldım. 21 mermi gayet yeterli bizim için. Salak. <laughs> Çok güzel bir şekilde öldürdüm arkadaşlar. Şu yerden bombaları da toparlayalım. Şimdi bombayı çözelim artık. Bu arada benim gibi yalnız oyun oynamak istemiyorsanız böyle rekabetçi de arkadaşlarınızla beraber sesli oynamak istiyorsanız ve arkadaş edinmek istiyorsanız arkadaşlar Discord linkim aşağıda. Discord sunucumuzu aşağıdan gelip kendinize arkadaş edinebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar konumuza başlayalım isterseniz. Şuna bir one tap'imi attım. Şimdi şuraya flash atıp ardından molotof atacağım çünkü çok riskli burası arkadaşlar. Ve CT'den de orayı arkalayacağım. Bu bir taktiktir. Of, global gibi oynuyorum oyunu. O C4'lüyü gördüm ama arkadaşlar yanına gidemiyorum şu an. Şunu da öldürdüm. Bir tane daha olması lazım. Yokmuş. AP'li bizim adammış AP'li. Hop, yerini öğrendik. Şimdi şöyle bir smoke atacağım. Ki şuradan daha rahat çıkabileyim arkadaşlar. Sağda bir kardakini gördük. Önden girsin bu arkadaş. Arkasından ben gireceğim. Bu tarz hesaplar Overwatch'a düşmenize engel olur arkadaşlar. Nasıl mı engel olur? Hemen konumu anlatmaya başlıyorum. Gel otur şöyle, al eline çayını, al eline kahveni, at videoya like'ını, ol aboneni kanala. Hem şu killleri bir atlatayım.
%6. Kanalı izleyen arkadaşların %6'sı abone. %94'ü ise abone değil arkadaşlar. Ben bu durumdan çok rahatsız oldum. Hani sizlere de abone olun abone olun diye sık boğaz etmek istemiyorum ama abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hani 100 kişi izlese sadece 4 kişi yok 6 kişi abone oluyor. Öyle bir olay var. Hile olduğumuzu da belli ettik. Ben en son diyordum abone olun ki isteğinizi göreyim arkadaşlar. Ona göre ben de daha kaliteli içerikler üretmeye başlayayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar az önce hile olduğumuz belli oldu ya. Adamlar hani direkt sadece saf 2 level hesaptan yapsaydım bana direkt diyeceklerdi ki kapa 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 kapa. Kapa kapa kapa. Şimdi bende de 10 ve 5 yıllık madalya olduğu için adamlar ilk başta biraz şüphelendi. Konuşmaları görebilirsiniz. Biraz şüphelendiler arkadaşlar. Ardından kesin biraz da kapa kapa demeye başladılar. Buradan da kolayca geçtim. Şimdi arkadaşlar az önce dediğim gibi insanlar reportlarken sizin madalyalarınıza bakıyorlar. Saatinize bakıyorlar. Şimdi ben bu hesapta saat çok az olduğu için bir saat falan var. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi 2.8 saat var. Hani bu hesapta şöyle bir 1000 saat olsaydı ve yanında broşür. Broşür diye bir şey var. Hemen size onu da göstereceğim. Şu broş kapsüllerinden size broşlar çıkıyor. Broş ne? Madalya arkadaşlar. Parayla satın alınan madalya arkadaşlar. İşte broşlarla, saatlerle hesabınızı kaliteli, hani hile olmayıp böyle güvenli gösterdiğiniz zaman arkadaşlar İnsanlar reportlamamak istiyor ilk başta. Size tabi biraz legit oynayın. Benim gibi böyle belli etmeyin. Ben malım. Overwatch yemesini istiyorum. Siz mal olmayın arkadaşlar. Hesabı da biz 1000 saat bastırdıktan sonra sizin için tadından yenmiyor artık. Haberiniz olsun. Allah artık takım arkadaşlarım çözsün. Çok fazla edo aldım. Çok fazla puan aldım. Yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar anlattığım taktikle Overwatch'tan kurtulacaksınız. Bir de arkadaşlar kullandığım hile olan xhanger'ı satın alarak VAC'ten tamamen kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Xhanger kişiye özel build koruması ve hesap garantisi sunuyor VAC yemenize karşın arkadaşlar. Zaten 550 aşkın gündür kimseye VAC ban yedirmedi, yedirmemeye de devam ediyor arkadaşlar. Açıklama kısmından benim kendi %10 indirimli kodumla hem bana destek olarak hem kendi cebinize destek olarak satın alabilirsiniz arkadaşlar. Hop bunu vurdum. Overwatch'tan da korkmuyorum artık. Xhanger Store var. Ucuz hesap alıyorum. Şimdi şuradan hop zıplayarak 10 tane broş aldınız. Toplamda 12 tane madalya var hesapta. Tamam mı? 1000-2000 de saat kastınız. Hani açık bıraktınız falan derken Steam Idle Middle Master var. Onlarla saat kasabiliyorsunuz. Yazarak bulabilirsiniz siz de. Hadi diyelim saati de kastınız. Hesap o kadar fazla değerlendi ki bir de rank kastınız. Öyle bir lem üstü bir ranka, yani keleş üstü bir ranka getirdiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Daha iyi olur. O zaman arkadaşlar hesabı ilana koyduğunuzda en az 1000 lira para edecek. Sizin masrafınız ne kadar olacak? Bu hesap 50 TL arkadaşlar. 10 yıllık hesap.
5 yıllık madalyası da var yanında. Zaten 2 madalya ile geliyor 10 yıl olunca. Saat kasmak bedava zaten. E-Rank'ı da xhanger'la vek yemeyerek çok da güzel özelliklerle kasıyorsunuz zaten. Xhanger'da %10 indirim koduyla alıyorsunuz. Bir aylık xhanger aldığınızı varsayalım. O da 27.99 arkadaşlar. 27 lira oradan, 50 lira oradan etti sana 79 TL arkadaşlar. Şimdi bu hesaba 100 liralık broş aldığını varsaydık. Bunu da kolaylıkla <laughs> öldürdüm. Xhanger çok iyi vurduruyor her oyuncuyu bana. 100 lirada broş aldın, 179 TL. Bir ayda oyun oynadın arkadaşlar. O hesabı global yaptın ya da lem yaptın. Lem yaptığını varsayalım ki global rahatlıkla yaparsın hesaplar 10 win açılmamış şekilde geliyor ya. 10 win aldıktan sonra zaten lem oluyorsunuz. Hesabı da game satış vari yerlerde, sahibinden gibi bir sitelerde, herhangi bir siteden ikinci el ilan koyabileceğiniz sitelerde 1000 lira gibi bir fiyata rahatlıkla satabilirsiniz. Rahatlıkla. Ne diyorsun amına koyayım kardeşim, ben hile falan değilim.
Sana demiyorum, sana demiyorum. Karşı takıma diyorum, karşı takıma.
Ha tamam. Ben de korktum. Sen kız mısın bu arada?
Hayır.
Ha. Ki diğer dolandırıcı firmalarda olduğu gibi biz arkadaşlar hesaplarda kesinlikle dolandırıcılık yapmıyoruz ki hesaplara garanti veriyoruz zaten. Geri alınması riskine karşı hesaplar geri alındığı takdirde 15 dakika içinde yeni hesabınız veriliyor arkadaşlar. Bu iş al satışıdır. Böyle şeyler gayet normal olabilir ancak dolandırıcı firmalar hiçbir zaman direkt sizi engeller, hiçbir zaman hesap garantisi sunmaz. Biz hem hilemizde hem de hesap satışımızda hesap garantisi sunmaktayız arkadaşlar. Her konuda tercih edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce bana çok sayıda DM geldi. İşte şu firmadan şu hesabı aldım. Şu firmadan şu hileyi aldım, vek yedi. Şu firmadan şu hesabı aldım, geri alındı, garanti sunmadı. Şu firmadan şu hesabı aldım, bana teslim etmedi gibi tabirler geldi arkadaşlar bana DM'den. Size şunu diyeceğim arkadaşlar. Hiç kimse sizin babanızın oğlu değil. Abonesi düşük adamların tanıttığı ürünü almayın. Zaten aklı olan kardeşlerim biliyorlar kimden alıp kimden almayacaklarını. İşini kaliteli yapan adama bakın arkadaşlar. Abonesi düşük olanı almayın. Zaten işini kaliteli yapsaydı abonesi yüksek olurdu, öyle düşünün arkadaşlar. Şunu size söyleyeceğim. Abonesi 10.000, 20.000'den düşük olan insanlardan, hatta 10.000 bile az gelebilir. 10.000, 20.000'den düşük olan insanlardan herhangi bir ürün almayın arkadaşlar. Size önerim bu. Adam bir like alıyor, size vaat sunuyor. İşte arkadaşlar şunu satıyorum bu kadar fiyata. İşte şu kadar şeydir, şey yapmıyor, bunu yapmıyor. Hepsinden daha iyi, hepsinin amına koyar. Senin ananı sikerim orospu çocuğu. Bu arada Minecraft bıçağından cidden sıkıldım artık. Artık bıçak değiştirme vakti geldi arkadaşlar. Artık ciddi manada bıçak değiştirme vakti geldi. Heh. Burada arkadaşlar sitem etmem gereken küçük kardeşlerim, küçük yaştaki kardeşlerim. Kendilerini her böyle kardeşim diyene, her kendilerini iki yapıp yalayan arkadaşlar güveniyorlar. Hani herkese güvenmeyin arkadaşlar.
Hele bir video iki video çeken adamlara güvenmeyin. Hele 144p çekenlere hiç güvenmeyin. Kanka bak taktik veririm size. Şimdi ben bu hesabı satın aldım. Yani bu tür hesapları Prime'a kasıp sattıktan sonra ben bu hesabı 50 lira falan aldım. 1000 lira ediyor bu hesap. Yani kasmak için oynamam lazım. Kazanmam lazım. Bu arada arkadaşlar yeni bir kanal açtık. Bunun 3 videoda duyurusunu yapıyorum arkadaşlar. Hile kodlamaları bedava paylaşacağı bir kanal sizden. Siz de önden yerinizi kapmak isterseniz kanalıma arkadaşlar abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Açıklama kısmında kanalın linki var.
Aşağıdan B'ye bir girdi.
Lover var. Şimdi bomba attı. Salak yer miyim ben o bombayı? Eşşoğlu beş kulak. Gel buraya. Bir de legit oynama taktikleri vereyim. Hadi o kadar belli ettik. Şimdi legit oynayalım.
Oo dolu. Long dolu. Bombayı alın çıkın, hiç uğraşmayın.
Gayet legit. Bakın arkadaşlar. Siz Overwatch yer misiniz bu vuruştan? Bu arada arkadaşlar videoya like oranları gerçekten çok düşük. Hani bir kişi videoyu sonuna kadar izleyip like atmıyorsa veya dislike atmıyorsa o video etkileşim değeri kazanmıyor. Hani like atarsanız etkileşim değerim artar arkadaşlar. Bir kişi yerine iki kişi izler. Anladınız mı? Oh. Arkadaşlar bugün Süleyman Çakır'ın ölüm yıl dönümü. Arkadaşlar. Acım büyük.
Ulan ölümden öte köy mü var be?
<laughs> Oğlum nereye açtın? Ben de tam Kurtlar Vadisi izliyorum biliyor musunuz? Şeyi bitirdim, ilk sezonları bitirdim. Pusudayım şu an. Pusu 21. bölümdeyim.
Yaş kaç?
Yaş 17. Nasıl? Yaşım iyi mi?
Normal. Sesine göre.
Güzel değil mi?
Bana yakışır.
Of. Tam sikilecek yaş. Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim.
Buyur.
Hilesin değil mi?
Hileyim.
Bari oyundan çıktı birinci ben olayım ya.
Olmaz kanka. Şu an ya, yapma.
Hile misin cidden?
Vallahi billahi hileyim.
Atın abi şunu, atın.
Allah'ıma kitabıma hileyim.
Hileymiş atın.
Atın acı.
Abi niye, neden?
Win'imiz win siliniyor.
Neden?
Win siliniyor atın.
Neden atacaksınız? Hayır silinmiyor, şaka yaptım oğlum, mal mısınız?
Ya atılsın gitsin ya.
Vallahi billahi değilim.
Siliniyor, bizim maç da siliniyor.
Allah'ıma kitabıma değilim.